Selam arkadaşlar. Şu an e, yeni bir güncelleme geldi. Tam benim gibi şanssızlar için harika bir güncelleme. Bakıyoruz. Malzemelerimi göstereceğim. Görüyorsunuz hiçbir şey yok denecek kadar az. Ama yeni güncelleme ile beraber bakın ne geldi. Hemen gösteriyorum. Birleştir diyoruz. Malzeme seç. Ve buradan istediğimizi yükseltebiliyoruz. Harika bir şey ya. Yani gerçekten benim gibi şanssızlar için çok güzel bir uygulama olmuş. İlk önce bir karamsar olarak yükledim ama yani tek kelimeyle harika olmuş. Bakın görüyorsunuz bir sürü el İskender alabiliyorum.